Balıkesir Valisi Hasan Şıldak'ın himayelerinde gerçekleştirilen, Balıkesir'in eğitim anlayışında dönüşüme yol açan BİGEP İl Değerlendirme Toplantısı'nın beşincisi Edremit ilçesinde gerçekleştirildi. Sabah dokuz itibarıyla Edremit'e gelen Hasan Şıldak, Güre Adrina Termal Otel'de düzenlenen toplantılara başkanlık etti. Toplantıda ilk sunumu Edremit İlçe Milli Eğitim Müdürü Yakup Özbek yaptı. Bu sunumunda yürütülen ve planlanan çalışmaları, BİGEP'e ilişkin istatistiki bilgileri paylaştı. Daha sonra İl Milli Eğitim Müdürü Ali Tatlı, ortaokul ve lise düzeyinde gerçekleştirilen sınavlara ilişkin kapsamlı verileri içeren sunumunu gerçekleştirdi. yirmi İlçe Milli Eğitim Müdürü'nün de ilçelerine ilişkin verileri paylaştığı toplantının ardından Vali Hasan Şıldak, basın mensuplarının sorularını yanıtladı.
Amaç ilimizde eğitimi tamamen birinci plana oturtmak ve eğitim alanını canlandırmak, sürekli bir izleme, takip uygulamasıyla eğitimin aktörlerinin, gerçek uygulayıcılarının, yani okul müdürlerinin, öğretmenlerin tam bir enerjik ortamda, dinamik bir şekilde eğitim faaliyetini sürdürmeleri, öğrencilerimize, velilerimize çok daha yakından bir e, dokunuşla onları eğitim sürecinin canlı ortamı içinde tutmalarını sağlamaya çalışıyoruz. Ve gördük ki artık her toplantımızda bu kanaatimiz daha da pekişiyor. Bugün yine son bir aylık değerlendirmelere baktığımızda gidişatın son derece olumlu bir zeminde başarılı şekilde ilerlediğini görüyoruz. Bunu nereden görüyoruz? İlçe müdürlerimizden aldığımız bilgilerden ve sayısal olarak elde ettiğimiz verilerden e, görebiliyoruz. Her ay e, okullarımızda, bütün okullarımızda yedi, sekiz, on bir ve on ikinci sınıflara yönelik deneme sınavları yapıyoruz. Aylık olarak yaptığımız bu sınavların finansmanını da Büyükşehir Belediye'miz sağlıyor. Ortaklarımız arasında, proje ortaklarımız arasında Büyükşehir Belediyesi, üniversitelerimiz ve meslek odalarımız var. Yine bu sınavların sonuçlarını liseye giriş sınavı ve üniversiteye giriş sınavlarına yönelik olarak yapıyoruz tabii ki sınavları. Bunların sonuçlarını her ay İl Milli Eğitim Müdürlüğümüz düzenli olarak okumasını yapıyor ve ilçelerimize gönderiyor. Sonuçların her okulda, öğretmenler odasında, öğretmenler kurulunda, okul müdürünün başkanlığında değerlendirilmesi yapılıyor. Yani Edremit'teki bir ilkokul, bir ortaokulun, bir lisenin sınav öğrencileri ve bir önceki seneye ait, yani yedinci ve on birinci sınıflarının da dahil olduğu bu sınavlardaki başarı durumları, başarısızlık durumları, hangi derste ilerleme var, hangi derste geriye dönük bir geriye gidiş var, bütün bunlar masaya yatırılıyor ve bunlara yönelik önlemler alınıyor, çareler üretiliyor, çözümler üretiliyor. Bu şekilde okullarımızı, öğretmenlerimizi, çocuklarımızın gidişatını adım adım izliyoruz. Bu tabii ki büyük bir e, farkındalık oluşmasına, bu alanlarda takip edildiği bilmenin ve sonuçta yapılacak değerlendirmeye tabi tutulacak olmanın verdiği bir farkındalık var. Bu farkındalığı biz motivasyonla destekliyoruz. Başarılı olan öğrencilerimizi ödüllendiriyoruz. Her ay bu sınavlardaki başarılı öğrencilerimizi ilçelerimiz, kaymakamlarımız, il, ilçe müdürlerimiz e, ciddi şekilde bir e, disiplinli bir ödüllendirmeye tabi tutuyor. Bunu sürekli hale getirdik. Aynı zamanda dönem sonlarında da valilik düzeyinde, il düzeyinde biz ödüllendirme yapıyoruz. Bununla da kalmıyoruz. Öğretmenlerimizi, okul idarecilerimizi de ödüllendiriyoruz. Onların da başarılı çalışmalarını, fark oluşturan e, gayretlerini gördüğümüzde, ki bu görülebiliyor, kurduğumuz sistem, oluşturduğumuz mekanizma, projenin çatısı altındaki işleyiş, başarıyı gözden kaçırmayan, kimin bir gram daha fazla katkısı varsa bunu ölçebilen bir mekanizma kurduk. Bu ödüllendirmeleri o şekilde yapıyoruz. Öğretmenlerimizin, idarecilerimizin başarısında başarı belgesi takdim ederek onları onore ediyoruz. İsimlerini açıklıyoruz. Sahneye davet edip onları kutluyoruz. Yaptığımız törenlerde, kutlamalarda. Bu şekilde e, bunun sonuçları yavaş yavaş görülecektir. Eğitim tabii ülkemizin birinci konusu olmak durumunda. Her dönemde geçerli olan şey eğitimli toplumların ve bunu kurumsallaştırmış olan toplumların çok daha ileri gittiği, gelişmelerini güçlü şekilde sağladıkları gerçeği bilinmektedir. Bu itibarla Balıkesir'de biz eğitimi birinci öncelikli konu ilan ettik ve tüm kurumlarımız buna destek veriyor. Şimdi herhangi bir okula gittiğimizde burada e, yansıda görülen, ekranda görülen BİGEP sözcüğünü size her öğretmen, her öğrenci büyük bir heyecanla anlatabilir. Bunun içeriğinde bu bünye altında yapılan çalışmaları, başarı izleme ve geliştirme projesinin ne anlama geldiğini, o içerik kapsamında neler ürettiklerini, adeta o tatlı rekabetin öğrenciler ve öğretmenler arasında nasıl bir uygulama e, heyecanına dönüştüğünü görebiliyoruz. Bunu öğrencilerimizden de görüyoruz, öğretmenlerimizden de görüyoruz.
Biz de bu şekilde her ay bu süreci takip ederek aslında eğitimin bütün konularını görüşmüş oluyoruz. Yani bugün yatırımlarımızı, yatırımların hızını, bu konudaki aksamalarımızı, ilçelerimizde alınması gereken tedbirleri, pandemiyle ilgili gelişmeleri, her konuyu gündeme yatırdık. Tabii ev sahipliği yapan ilçemizin o ilçedeki toplantı esnasında eğitim durumunu daha da yakından mercek altına almış oluyoruz. Edremit ilçemizi bugün tabii ki özel olarak inceledik. Burada da pek çok hem devlet yatırımımız hem de hayırseverlerimiz tarafından devam etmekte olan, yapımı sürmekte olan okul inşaatlarımız var. Öğleden sonraki bölümde de ifade ettiğimiz gibi okul idarecilerimiz ve öğretmenlerimizle birlikte olacağız. Aslında ilçelere ziyaretimiz esnasında okullarımızı da ziyaret ediyorduk ve inşası süren okullarımızı da yerinde görüyorduk. Ancak bugün programda bir değişiklik yaptık. <coughs> Çünkü maalesef Burhaniye ilçemizde görevli bir polis memurumuz görevi esnasında kalp krizi geçirerek hayatını kaybetti. Ee, onun cenaze töreni ve defin işlemleri sebebiyle biraz erken e, bitireceğiz çalışmalarımızı. Burhaniye'de defnetmiş olacağız polis.
Edremit'te düzenlenen ikinci toplantı ise okul müdürlerinin, okul zümre başkanlarının ve BİGEP sorumlusu öğretmenlerin katılımıyla gerçekleştirildi. Toplantının açılış konuşmasını yapan Edremit İlçe Milli Eğitim Müdürü Yakup Özbek, eğitimin ülkemizin kalkınmasındaki önemine şu sözlerle dikkat çekti. Gazi Mustafa Kemal Atatürk, en önemli ve verimli vazifelerimiz milli eğitim işleridir. Milli eğitim işlerinde kesinlikle zafere ulaşmak lazımdır. Bir milletin gerçek kurtuluşu ancak bu şekilde olur, der. Ülkemizin istikbali olan evlatlarımızın terakkisi, devletimizin hedefi olan muasır medeniyetler seviyesine ulaşmamız için elzemdir. Eğitimde kaybedecek hiçbir ferdimiz yoktur. Bu düsturla çalışmalarımızı sürdüreceğiz, ecdadımıza layık nesiller yetiştireceğiz. Konuşmasının sonunda eğitime katkıları sebebiyle Balıkesir Valisi Hasan Şıldak'a teşekkürlerini sunan Yakup Özbek, toplantının hayırlara vesile olmasını temenni etti. Toplantının son konuşmasını Hasan Şıldak gerçekleştirdi. Konuşmasında BİGEP'e inanan, bu projenin gerçekleşmesi için mesai mefhumu gözetmeksizin emek sarf eden öğretmenlerimize teşekkür eden Şıldak, BİGEP'in öğretmenlerimizin özverisiyle amacına ulaşacağını ifade etti.